Uşak'ta mobilya, inşaat ve enerji sektöründe faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyor ve sözü ekibimizden Kübra Bektaş'a bırakıyoruz.
Şimdi çok güzel bir aile işletmesine konuk olduk. Hem iş insanlarımız olarak Uşak bölgesindeki faaliyetlerinden, sadece Uşak'tan bahsetmeyelim. Hem Türkiye hem de yurt dışındaki faaliyetlerinde neler yapıyorlar, bölgemize ne gibi katkı sağladılar. Firma sahiplerimiz Erhan Ceylan ve Melisa Ceylan'dan biz aslında röportaj öncesi tüm detayları öğrendik. Ancak istiyorum ki bir kere de siz değerli izleyicilerimize kendileri bu başarı öyküsünü, hatta uzun yıllardır nasıl sektörden sektöre, nasıl başarıdan başarıya koştular, kendileri aktarmış olsunlar. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz sizleri tanıyarak başlayalım Erhan Bey. Aslında burası biraz sizin de babanızdan bayrağını aldığınız bir yer. Mobilya sektörüyle öncelikle başlayalım. Aslında güneş enerji sistemleri ve aynı zamanda inşaatla devam eden bir sürecimiz var ama biraz buranın hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Şirketimize ve şehrimize hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Onur verdiniz. Biz sizin de dediğiniz gibi bir aile şirketiyiz. 1974 yılında rahmetli dedem tarafından kurulmuş bir şirketimiz. Artık biz 3. jenerasyon, Melisa'm 4. jenerasyon bir şirket olarak gidiyoruz.
Evet.
Mobilya olarak bu sene 47. yılımızdayız artık.
Güzel.
Ayrıca inşaat faaliyetindeyiz. 28. yılımız bu yıl. Mobilyada ben üniversiteyi Bursa'da okudum. 1998'de şirketin başına geçtim. Sistematik bir şekilde şirketimizi burada büyüttükten sonra en büyük hedefim Almanya ve dolayısıyla Avrupa'ya mal satmaktı.
Oo, çok güzel.
Almanya merkez yaptık. Sonra Almanya'dan sonra Avrupa'nın değişik ülkelerine kapı teslim mobilya satışının lojistiğini geliştirdik. Sonra inşaat şirketimizi bir tık yukarıya taşıdık. Uşak'ın güzel muhitlerinde güzel projeler yapıyoruz. Halkımıza güzel evler sunuyoruz.
Harika.
Firmanın diğer iş kollarından biri olan mobilya sektöründeki çalışmalarını Erhan Ceylan'dan dinliyoruz.
Mobilyayı önce alıp satma olarak başladık. Sonra kendi markamızı markalaştırma yolunda çalışmalarımız oldu. Bölgesel, sonra da ulusal marka haline gelmek için uğraş veriyoruz. Yurt dışında da belli bir yer edindik.
Evet.
Değişik lojistik hizmetlerle her yere dokunmak istiyoruz.
Harika.
Hedefimizi sürekli büyütüyoruz. Kendimizi Uşak'la sınırlamanın bizim için yetersiz olduğunu düşündük.
Hedefimizi sürekli büyütüyoruz.
Röportaj öncesi konuşurken de aslında bizlere hayat hikayesinden bahsettiniz ama burada babadan oğula geçerken tabii ki sancılı bir süreç var. Çünkü siz sistemi oldukça değiştirdiniz. Hatta efendim röportaj öncesi ben merak ettiğim için çok sordum. Çünkü hem güneş enerji sistemi hem inşaat hem mobilya takibi çok zor ama artık bunu bir sisteme döktünüz siz ve tüm sistemde bunun takibi ve sürdürülebilirliği çok kolay. Bu sistemde ne gibi değişiklikler yaptınız? Özellikle sizin bu noktada emeğiniz çok fazla diye düşünüyorum. Babadan size geçerken süreçte neler yaptınız? İlerleyen süreçte tabii ki kızınız Melisa Hanım bunu daha da ileriye taşıyacak ama sizler bu süreçte neler yaptınız özellikle?
1998 yılında üniversiteyi bitirdikten sonra şirketin başına geldim. Burada ilk yaptığım şey şirketi tanımak yerine ülkemizde aile şirketlerinin niçin kısa sürdüğünü. Biliyorsunuz ki Türkiye'de aile şirketlerinin ortalama ömrü 25 yıl civarında. Biz buna şirketimizin uğramaması için neler yapabiliriz ona baktık. Neden şirketler 25 yıl değil daha uzun yaşamıyor diye ona baktık. Ve kendi şirketimize bunları uyarladık. Belli bir sistematik bir kurallar getirdik. Teknolojiyle beraber şirketimizi teknolojiye entegre ettik.
Çok güzel.
Bu teknolojiyi şirketimize oturttuktan sonra belli bir anayasa belirledik. Herkese belli görevler verdik, belli yetkiler verdik. Bu yetki ve görevler çerçevesinde herkes ne yapacağını bilerek ilerlemenin daha hızlı ve daha yere ayağa basan bir şirket haline getirdik.
Şimdi de enerji sektöründe de faaliyet gösteren firmanın güneş enerji sistemleri alanındaki çalışmalarını ve projelerini Melisa Ceylan'dan öğreniyoruz.
Peki Melisa Hanım, sizler burada neler yapıyorsunuz? Biraz da sizi dinleyebilir miyiz?
Ben Gelişim Üniversitesi İç Mekan Tasarım'dan yeni mezun oldum. Kendi işimize hitap eden bir bölümü okuduğum için katkısı da olacaktır, daha da olacaktır diye düşünüyorum ama enerji şirketinin sorumluluğunu babam bana verdi.
Kesinlikle. Evet.
Enerji şirketi bizim için yeni bir dönem ama kısa sürede teknolojiyle birlikte çok daha büyütme endeksli şu anda çalışıyoruz birlikte.
Evet. Evet. Ki özellikle <laughs> harika.
Babamın yol göstermesiyle.
Biraz güneş enerji sisteminde yaptığınız faaliyetlerden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ya zaten bizim için yani benim babamdan aldığım ticarette iki şey var. Birincisi ticaret ahlakıyla ticaret yapmak.
Aa.
İkincisi hem şirketimize yanı sıra kendi menfaatimiz dışında Türkiye'ye, devletimize katkı sağlamaktı aslında.
Hı hı.
Bu bilinçle ilerliyoruz her sektörde. Ama tabii enerji dalında olduğum için devlete sağladığımız katkı, şirketimize yaptığımız bu vizyon çok önemli, çok gurur verici.
Hı hı.
Şu anda tesisimiz var, üretim sağlıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda tekrardan büyütmek için yeni bir girişime adım attık.
Aa, çok güzel.
Türkiye'de ya da Türkiye bazından biraz daha küçülttüğümüzde Uşak'ın güneş enerjisinde çok bir rolü olduğunu düşünmüyordum.
Evet.
Öncelikle Uşak'a böyle bir katkı sağladığımız için çok mutluyum.
Hı hı.
Böyle bir görevim olduğu için de çok gurur duyuyorum.
Hem babamla hem bana bu görev verdiği için kendimle de tam tesisimiz çok göz önünde, yani şehirler arasında Uşak'ın girişinde Antalya'dan, Kütahya'dan dönerken çok göze gelen bir noktada.
Aa, güzel. Aa, güzel.
Uşak'a geldiğinizde evet, Uşak'ta da güneş enerji santrali yani tesisi var.
Var. Evet.
Evet, bunu sağlayabilmek çok önemliydi.
Hı hı.
Çok da güzel bence. Ülkemize de katkı sağlamak için Uşak dışarısında da enerji santrali kurulabilmesi mümkün olan yerlerde de tabii ki şirketimizi, enerji vizyonumuzu büyütmek isteriz.
Harika. Tabii ki enerji sistemleri her geçen gün daha da revaçta oluyor. Özellikle artık petrol kaynağından ziyade daha farklı elektrikli ürünlere bile kayabiliyorlar.
Evet.
Bu noktada enerji sistemleri çok önemli. Siz de enerji sisteminde özellikle nelere dikkat ediyorsunuz? Hatta bahsettiğimiz doğru bilinen yanlışlar da vardı bununla ilgili ama biraz daha özellikle güneş enerji sistemiyle ilgili bizi izleyenleri de aydınlatabilir misiniz Melisa?
Evet. Tabii ki. Ya şöyle, dediğiniz gibi petrolden biraz daha çıkıp enerjiye endeksli olmaya başlayan bir dünyadayız. Günümüz dünyasında teknolojiye bakılırsa enerjiyi yakalamak, enerji üretmek bu yüzden çok güzel.
Hı hı.
Çok şanslıyız bu durumda.
Özellikle Uşak'la ilgili de çok büyük bir avantaj var değil mi?
Evet, coğrafi konumuyla alakalı da bir avantajımız var. Orada da doğru bilinen yanlışa değinelim. Çok çok güneş olduğunda çok enerji üretilir.
Teknolojiyi takip etmek ve yeniliklere ayak uydurmak çok önemli diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Sizler bu noktada özellikle Avrupa endeksi mi çalışıyorsunuz yoksa Türkiye'de bir Ar-Ge sistemimiz var mı?
Ya dünyadan ilham alıyoruz çünkü dediğim gibi bu Avrupa'da çok yaygındı biliyorsunuz. Türkiye yeni yeni bu konuda bir ivme kazandı. Yeni yeni daha çok yaygınlaşıyor. Eskiden yollardan geçerken görürdük. Ama şimdi çok yakınımızda, imkansız değil. Ayak uydurmak gerekiyor. Ama dediğim gibi şirketimiz dışında bizim tabii ki şirketimiz için çok büyük bir vizyon, bizim için çok büyük bir gurur kaynağı ama devlete de sağladığımız katkı noktası bizi çok mutlu ediyor zaten.
Harika.
İş kollarından bir diğeri inşaat sektörüyle ilgili çalışmaları ve başarılı bir ekibe sahip olmak için kurulan sistemi Erhan Ceyhan'dan öğreniyoruz şimdi de.
İnşaat sadece Uşak bölgesiyle sınırlıyız. Uşak bölgesinde tabii bizim bir 47'lik burada bir aile geleneğimiz var. Bizim tanınmışlığımız var. İnşaat biliyorsunuz zor bir sektör. Ama bunu bizim için kolaylaştıran şeyler var. Mesela Uşak halkının bize karşı bir güveni var. Mesela biz bir projeye başladığımızda henüz daha proje başlama aşamasında halkımızın bizim dairelerimize yaptığımız projemize aşırı bir teveccühü var. Çünkü bize karşı bir güvenleri var. Zamanında projelerimizi bitirme, hatta zamandan önce birçok projelerimizi bitirdik.
24 ay taahhütlerimizi 14 ayda teslim ettiklerimiz oldu. Ama burada asıl önemli olan, yani çok daha önemli olan kaliteli sunumlar yapmak çok önemli. Çünkü buradaki misafirlerimiz, biz müşterilerimizi her zaman misafirlerimiz olarak görüyoruz. Çünkü onları sürekli ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Biz onları çünkü bir ömür boyu yaşayabilecekleri mekanlarda sağlıklı, kaliteli, güvenli bir ortamda yaşayabilmeleri için onlara projeler üretiyoruz, üretmeye çalışıyoruz. Her geçen gün hedeflerimizi büyütüyoruz, değişik projeler sunmaya çalışıyoruz. Enerjide Melisa Hanım gibi inşaatta da genç arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Şirketimizin yaş ortalamasını mümkün olduğunca düşürüyoruz. Çünkü genç beyinlere, genç vizyonlara faydalanmak istiyoruz. Şirketin en yaşlı bireyi benim. <laughs> Diğer arkadaşlarımız hep çok genç arkadaşlarla çalışıyoruz. Dinamik arkadaşlarla çalışıyoruz.
Ne kadar güzel.
Hep hedefleri, vizyonları daha geniş bir kadromuz var.
Aynı zamanda özellikle efendim çok dikkatimi çeken bir özellik oldu bu işletmemizde. Sizler çalışanlarınıza sadece bir çalışan değil, bir aile bağı kuruyorsunuz ve çok farklı bir sistem de geliştirmişsiniz burada.
Evet, evet.
Biz röportaj öncesi öğrendik efendim, çok şaşırdık ama bir kere de sizlerin ağzından dinleyelim Erhan Bey. Burada özellikle motive edici çok güzel bir sisteminiz var. Ekip ruhu çok önemli. Sizler bu ekip ruhunu korumak için neler yapıyorsunuz?
Bazen bana soruyorlar, bu kadar geniş işte Almanya ayağımız var, enerji ayağımız var, inşaat ve mobilya ayağımız var. Bazen soruyorlar bu kadar bir büyük çaplı şeyi nasıl idare ediyorsunuz diye. Bu tamamen sistemin yanında sistemi çalıştıracak kişilerle alakalı. Biz onları sürekli motive edecek değişik enteresan uygulamalarımız var. Bunların bir tanesini bahsedeyim. Mesela biz arkadaşlarımızı, çalışanlarımızı hiçbir zaman çalışan olarak değil, takım arkadaşı olarak görüyoruz. Biz kendimizi bir takım olarak görüyoruz. Onları motive edici olarak da ayda bir defa eşleriyle beraber yemeğe gönderiyoruz. Yılda bir defa 5 yıldızlı otellerde onları eşleriyle beraber ağırlıyoruz. Bunun önemli bir iki ayağı var. Birinci ayağı kişinin motivasyonunu arttırmak. İkinci ayağı ailesinin de biz şirkete aidiyet duygusunu geliştirmek istiyoruz. Onlar da biz burada çalışmıyoruz, burası bize ait duygusunu geliştiriyoruz. Bu da otomatik başarıyı getiriyor.
Erhan Ceylan, mobilya, inşaat ve enerji sistemleri alanlarında faaliyet gösteren firmada müşteri memnuniyetinin önemli olduğunu dile getiriyor ve hem başarı sırlarını hem de gelecek hedeflerini ekibimizle paylaşıyor.
Bana göre firmanın başarının sırrı önce insanların başarının sırrından geçiyor. Benim şahsen hep hedeflerim çok büyüktü. Hep hedeflerimi çok yüksek tuttum. Benim rahmetli dedemin bir sözü vardı. Aya çıkmayı, ağacın üstüne çıkmak istiyorsan aya çıkmayı hedef tut, en kötü ağacın üstüne çıkarsın, hedefine ulaşırsın derdi. Burada önemli olan hedefleri çok yüksek tutmak.
Hedeflerin peşinde koşmak, ona inanmak çok önemli. Tabii bu arada sadece hedefi koymak önemli değil. Hedefe giden başarıda başarılı ve başarısız şirketlerinin masaya yatırıp onlardan örnekler alıp kendinize göre bir sistem kurmak çok önemli gerçekten.
Kesinlikle. Son olarak özellikle merak ediyorum. Mobilya kısmında sadece Türkiye ayağımız mı var? Yani dünyaya da ürün gönderebiliyor muyuz? Bu noktada birazcık daha aydınlatabilir miyiz izleyicilerimizi?
Benim hep bir hayalim vardı. Üniversitede okurken bilhassa biz Uşak'ta sıkışık kalmış mobilyacı olmak istemiyordum ben. Hatta Türkiye'de beni kesmiyordu. Ben hep Almanya'ya, Almanya merkezli Avrupa'ya mal satmak hayaliyle yaşadım hep. İlk geldiğimde de bu hayalin peşinde koştum. Almanya'da bir şirket kurdum. Sonra ciddi bir lojistik ağ geliştirdik. Şu anda şöyle bir noktaya geldik. Yani bir takım koltuk bile Avrupa'daki bir köyünde oturan bir misafirimiz bile ayağın kapının önüne kadar bir takım koltuğu götürebilecek duruma geldik. O konuda hedefimize ulaşmış olduk.
Harika.
O konuda da mutluyuz yani. Kalitemizi maksimum seviyeye çıkarmak istiyoruz. Ama dediğim gibi insan faktörünün olduğu yerde her yerde hata olabiliyor. Ama bu hataların düzeltilmesi için minimum seviyede tüketiciye ulaşmaya çalışıyoruz. Zaten bu sayede, bu prensipler sayesinde Uşak gibi küçük bir lokasyonda 47 yıldır esnaflık yapıyoruz. Burada müşteri memnuniyeti bizim temel prensibimiz haline getirdik biz.
Harika. Hatta efendim şöyle güzel bir sistem de var. Hemen dipnot olarak bunu da geçmek istiyorum. Her bütçeye uygun burada bir ürün bulunabiliyor, değil mi? Bu çok önemli. Sadece bir kitleye hitap etmiyoruz. Aslında bütün halkımıza hitap eden bir etkeniniz var. Bence bu çok güzel ve çok önemli bir adım diye düşünebiliriz aslında bu noktada.
Tabii biz burada 47 yıldır burada esnaflık yaptığımız için bütün Uşak halkının bizden bir beklentisi var. Biz bu tamamının beklentisi karşılayabilmek adına yani bütün gelir gruplarına hitap edecek şekilde mağazalarımızı lokasyonlaştırdık.
Harika.
Bu noktada da bütün gelir gruplarına dokunabiliyoruz yani.
Harika. Peki son olarak ileriye dönük hedeflerimizden ve son cümlelerimizden alacağız aslında. Burada izleyiciye de seslenelim çünkü güzel bir başarı hikayesiyle beraberiz. Eminim ki bizi izleyen izleyicilerimize ne kadar güzel bir başarı. Hatta Uşak'a yolu düşenlere ya da Uşak halkımızı da bir çayınızı içmeye davet edelim. Yakinen sizleri de daha çok tanımış olsunlar ama ileriye dönük hedeflerinizi sizlerden öğrenebilir miyim Erhan Bey?
Benim en büyük hedefim, bunu ben bir bayrak yarışı olarak görüyorum. Babamdan bizim aldığımız bir bayrağımız var. Bu bayrağımı ben bir sonraki nesile aktarırken bu şirketin başarılı, önü açık, büyütülebilir bir durumda devretmenin gayreti içerisindeyim.
Bu yolda gayret gösteriyorum. Sistemi maksimum geliştirmeye çalışıyorum. Neler yapabilirizin peşinde koşuyorum.
Ne güzel.
Sürekli fuarlara katılıyoruz. Fuarlarda gelişmiş şirketlerden örnekler alıyoruz. Dünyayı geziyoruz. Sürekli değişik ülkeleri ziyaretlerde bulunuyoruz. Orada mobilya sektöründe bilhassa İtalya'nın önünü çektiği bir dünya var. İtalya'yı sürekli ziyaret ediyoruz. Neler yaptıklarına bakıyoruz. Onları bizim Türkiye'nin kabullenebileceği şekilde buraya uyarlamaya çalışıyoruz.